Sabah önüme bir video düştü, kanıma dokundu. Edepsiz bir zavallı camiye gidiyor, dans ediyor, dalga geçiyor. Allah'ın evinde edepsizlik yapıyor. Bakın, çok kısa bir süre sonra belimizi kıracak büyük bir bela gelecek. Neden? Çünkü son zamanlarda bir taraftan başörtüsünü gülerek çıkarıp atanlar, bir taraftan namazı alay edenler, bir taraftan caminin hoparlörüne girip oradan küfür bile eden ahlaksızlar var. Bunun gibi edepsizlikler var. Peki suç kimde? Bu insanları düşmanlarımız yetiştirmedi. Ezanın okunduğu, minarelerin göğe yükseldiği bu toplumda yetiştiler. Onları bu toplum yetiştirdi yani. Peki topluma bakınca biz ne görüyoruz? İslam'ı temsil ettiğini iddia edenler sürekli birbiriyle kavga ediyor. Kimisi sen Müslüman değilsin, senin imanın yok, kimisi senin sakalın yok, kimisi hadisler yok, kimisi namaz yok. Biraz zengin olunca ahlakını parasının arkasına bırakan Müslümanlar var. İşte bütün bunlar o edepsizlikleri yapan insanlara kuvvet veriyor ve onların da bozulmasına sebep oluyor. Bununla beraber zinanın sıradanlaştığı dizilerle, filmlerle, şarkılarla, promosyon diyerek, faiz diyerek, herkesin malına haram karıştırmakla, fuhuşla, kumarla, bahisle, ruhların ölmesine izin vermekle işte bu nesil ortaya çıktı. Ne Allah tanıyor, ne peygamber, ne kutsal biliyor, ne cami, ne başörtüsü, ne seccade, ne Kuran. Sorun bizde bizde. Birisi arabamızı çizse dünyamız yıkılıyor ama inancımızın üzerinde tepinenler kalbimizi incitmiyor. Bin liramız çalınsa bağırıp çağırıyoruz, imanlar çalınıyor, susuyoruz. Hani ben bazı videolarda bütün bunlardan dolayı Allah bela gönderecek diyorum ya, başta söyledim işte kısa bir süre sonra bela gelecek diye ama korkmayın. Öyle kısa bir süre sonra deprem gelmeyecek yani. Kısa süre sonra ne olacak? Allah'ın huzuruna çıktığımızda belimizi kıracak bir bela gelebilecek başımıza. Ben onu söylüyorum. Bela deyince kızıyorsunuz değil mi? Aslında belanın göbeğinde yaşıyoruz ama. İmanlar yıkılsın, ahlak yıkılsın, kutsal yıkılsın önemli değil. Yeter ki deprem gelip evimiz yıkılmasın değil mi? Bütün bela algımız bu. Namazla dalga geçen bir nesilden daha büyük bir bela var mı? Ben bilmeden İslam'ın ruhunu incitenlere hidayet diliyorum. Ama bilerek bu toplumu ifsad eden o karaktersiz cahillere, o zavallı edepsizlere de Allah hak ettiklerini versin diyorum. Bizim yapacağımız tek şey var kardeşlerim. O da çocuklarımızı daha iyi bir Müslüman olarak yetiştirmek. Bunun için de onların imanlarını sağlamlaştırmak, kalplerine Allah korkusu ve Allah sevgisi koymak. Başlarına örtü koymaktan daha önemlisi kalplerine ahlak örtüsü koymak. Çünkü kalbe ahlak örtüsü koymayınca o başörtüsünü oyuncağa çeviren insanlar geliyor. Özetle bakın, bunlara dikkat etmezsek başımıza gerçekten ahirette belimizi kıracak belalar gelir. Rabbim hepimize şuur versin, Rabbim bu topluma şuur versin, Rabbim hepimizi muhafaza eylesin.